Her yıl düzenlenerek geleneksel hale gelen Mazlumder İnsan Hakları Gecesi dün gerçekleşti. Birbirinden önemli isimlerin katıldığı gecede iki bin on üç İnsan Hakları Ödülleri de sahiplerini buldu.
Ve insanla ilgili hiçbir şeye bigane kalamam.
Mazlumder önemli bir geceye ev sahipliği yaptı.
Yola çıkan bir derneğimiz var.
Mazlumder Geleneksel İnsan Hakları Gecesi yurt dışı ve yurt içinden önemli isimlerin katılımıyla Emil Saraç Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Gıda kermesiyle başlayan ve katılımın yoğun olduğu gecenin sunuculuğunu Yusuf Özkan Özburun yaptı. Gece Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم.
Ardından açılış konuşmasını Mazlumder İstanbul Şube Başkanı Cüneyt Sarıyaşar yaptı.
On yılların İslami mücadelesinde vahiyden imbikleyerek insan hakları alanında adalet eksenli bir mücadeleyi ikame eden Mazlumder kurucuları, kurucu iradesi böyle bir sloganla, böyle bir temel bakışla insan hakları mücadelesine bundan yaklaşık yirmi üç yıl önce Bismillah dediler.
Programa ev sahipliği yapan Başakşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal da bir konuşma yaptı.
Yabancı misafirlerimizin anlattıklarından görüyoruz ki, ki bunu Sayın anlatmadan önce de biliyorduk ki, Mazlumder dini, ırkı, dili her ne olursa, hem her kim olursa mazlumun hakkını savunma adına gerçekten çok önemli bir mücadele veriyor, irade ortaya koyuyor.
Gecenin sonunda ödüller sahiplerini buldu. Vefa ödülünü ise Mustafa İslamoğlu Hoca aldı.
Bu ödülü ben hak etmedim. Bu ödülü Abdülkadir Molla'ya vermek lazım. O hak etti. O vefa gösterdi. O canıyla şahit oldu. Bu ödülü Rabia'nın kızlarına vermek lazımdı. Onlar hak ettiler. Bu ödülü Suriyeli mültecilerin kolinin içinde ölen yavrusu var ya, <laughs> ona vermek lazımdı. O hak etti. Bu ödülü biz hak etmedik. Hak etmediğimiz halde alıyorsak sadece kardeşlerimiz sevinsin diyedir. Teşekkür ederim.
Grup Endişe'nin konseriyle renk kattığı program basın ödüllerinin takdimiyle sona erdi.
Tevfik Durmaz tarafından veriliyor.
Ülke turuyla